ALTINKUM Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz 4+1 açık mutfaktan oluşan müstakil villamızın sunumunu yapmak için geldik. Villamız 4+1 açık mutfak, full eşyalı, müstakil havuzlu, özel otoparklı ve gayet geniş peyzaj kullanım alanlarına sahip 400 metrekare arsa içerisinde bulunan villamızı sizler için tanıtmaya geldik. Villamızın fiyatı 21 milyon 500 bin TL. 21 milyon 500 bin TL bu fiyat üzerinden yine pazarlığımızda bulunmaktadır. Dilerseniz fazla vakit kaybetmeden villamızı tanıtmaya başlayalım. Hemen burada iki araçla sığdırabileceğiniz bir özel otopark alanınız bulunuyor. Dilerseniz yine buranın üstünü de kapatabilirsiniz. Otopark girişimiz buradan verilmiş. Yaya girişimiz de hemen yan taraftan verilmiş. Yine otopark girişimizin kapısı da otomatik kapı sistemi takılmış durumda. Kumandayla konumlandırabiliyorsunuz. Hemen onun yanında savaklı sistemden yapılmış evimizin müstakil havuzu bulunuyor. Gayet geniş bir havuzumuz var burada. Kulaç, kulaç atabileceğiniz büyüklükte savaklı sistemden yapılmış dedik. Denge depomuz ve motor alanında tam karşıya bırakılmış durumda. Yine bahçe duvarlarımız da taş duvar işçiliğiyle yapılmış. Onun üzerinde de demir ferforjelerimiz bulunuyor. Yolda sizi tamamen izole hale getirmiş durumda. Hemen burada bir veranda alanımız var. Evimizin ana giriş kapısı öbür taraftan dolanacağız. Burayı da gösterelim. Ardından şöyle komple etraflıca dolaşalım. Müstakil olduğunu gösterip içeriye doğru geçelim. Burada bir veranda alanımız var. Üstünde güneş kırıcılar bulunuyor. Bahçe mobilyalarımız takılmış. Evimiz full eşyalı. Full eşyalı olarak gezeceğiz. Yine 7/24 güvenlik kamera sistemleriyle de korunmakta aynı zamanda villamız. Full akıllı sistem, audio marka akıllı sistem kullanılmış evimizin içerisinde. Hemen burada bir barbekü alanımız var. Burada da zaten bahçe takımımız koyulmuş. Burada mangalınızı yakıp keyifli vakitler geçirebileceğiniz bir alanımız bulunuyor. Müstakil bahçemiz buradan başlıyor. Arka tarafa doğru devam ediyor. Yeşillendirme çalışmamız yapılmış durumda. Şimdi öbür tarafta da bakalım, bir bahçemiz öbür tarafta da var. Bir veranda alanımız var öbür tarafta. Oraya da bakalım, ardından evin içerisine doğru giriş yapacağız. Hemen yaya girişimiz yine buradan verilmiş demiştik. Şöyle tam köşeye alayım seni yine istersen, bir dış cephemize de hemen bakalım. Evet, yan taraflarımız beyaza, yan cephelerimiz beyaza boyanmış. Ön cephemizde de siyah renkte doğal taş uygulamasını görüyoruz. Ömürlük bir işçilik, kirlenmez, eskimez, rengi solmaz. Gayet güzel bir işçilik o da. Hemen burada bir musluğumuz var bahçenizi sulayabilmeniz için. Yine burada da diğer tarafta da olduğu gibi burada da bir veranda alanımız var. Evimiz giriş katında bir odası bulunuyor. Bu odadan da çıkış yapabiliyorsunuz. İçeride de yine detaylı bir şekilde değineceğiz. Bir tane de salıncak buraya bırakılmış. Dediğim gibi gayet geniş peyzaj alanlarımız var. Müstakil bahçemiz buradan devam ediyor arka tarafa kadar. Yeşillendirme çalışmamız yapılmış. Ağaçlarımız ekilmiş. Çam ağacı görüyorum. Limon ağacı görüyorum.
Değişik ağaçlarımız ekilmiş durumda. Hemen burada da evimizin ana giriş kapısındayız. Şimdi biz evin içerisine doğru geçiş yapacağız. Evin içerisinde tekrardan görüşmek üzere. Tekrardan herkese merhabalar. Çelik kapımızdan içeri giriş yapar yapmaz burada bir koridor alanı bizi karşılıyor. Hemen sağ tarafında bir vestiyer alanı bırakılmış. Onun yanında evimizin akıllı sisteminin kontrol paneli bulunuyor. Onun yanında da genel kullanım banyo lavabomuz var. Salon ve mutfak alanına geçmeden önce hemen burada genel kullanım banyo lavabomuzu inceleyelim. Burada bir duş yeri bırakılmış. Duşakabinimiz takılmış durumda. Burada bir tane niş yerimiz var. Havalandırma penceremiz, gömme rezervuarımız ve Hilton lavabomuz bulunuyor. Genel kullanım banyo lavabomuzda. Yerlerde ve duvarlarda da porselen seramik çalışmasını görüyoruz. Dediğim gibi burada bir koridor alanı bırakılmış. Merdiven altında bir yapay bahçemiz bulunuyor. Mutfağımız, salonumuz ve giriş kattaki odamız bulunmakta. Hemen böyle salondan başlayalım isterseniz. Gayet geniş ve kullanışlı bir salonumuz var burada. Yerlerde seramik çalışmasını görüyoruz. Tavanda spot led aydınlatmalarımız ve ortada da güzel bir avizemiz var. İki tane koltuk bırakılmış hemen burada. Bir tane karşıda berjerimiz var. Ortada güzel bir sehpamız bulunuyor. Burada yine koltuğumuz da tamamen birinci sınıf ve A kalite. Burada telefonunuzu şarj edebileceğiniz USB çıkışları da bırakılmış durumda. Bir tane klimamız var Beko marka. Yine Beko marka bir tane de burada televizyonumuz bulunuyor. Televizyon ünitesinin arkası da seramik ve ahşap desenlerle kaplanmış durumda. Gayet güzel bir ambiyans yaratılmış. Hemen onun yanında da evimizin şöminesi bulunmakta. Şöminemiz aktif, çalışır durumda, kullanabilirsiniz. Burada hemen bir tane tüm duvarı kaplayacak şekilde o ön taraftaki havuz alanına çıkış yapabileceğimiz boydan penceremiz var. Yine bütün pencerelerimizin otomatik panjur sistemi bulunmakta. Sinekliklerimiz de takılmış. Zaten evimiz full akıllı sistem demiştik. Burada da yan taraftaki veranda alanına çıkış yapabileceğimiz bir boydan penceremiz bulunuyor. Gayet geniş ve kullanışlı bir salonumuz var. Hemen mutfağa bakalım burada. Burada bir ada mutfak yapmışlar. Buranın da yine yemek masası olarak kullanmışlar. Burayı yine dilerseniz kahve makinenizi falan da koyabilirsiniz. Burada yemek masası olarak kullanılmış şu anda. Gayet geniş yine bir mutfağımız var. Gayet güzel mutfak dolaplarımız var. Çok güzel bir renk uyumu yakalanmış durumda. Siyah renkte mutfak tezgahımız ve çelik evyemiz bulunuyor. O barbekü alanına bakan bir havalandırma ve servis penceremiz var burada. Hemen burada da çıkış yapabileceğimiz boydan pencerelerimiz bulunuyor. Evimizin bütün beyaz eşyaları Beko marka demiştik. Burada yine bulaşık makinemiz bulunuyor.
Set üstü ocağımız, ankastremiz, davlumbazımız, mikrodalga ve fırın ve buzdolabımız da burada bırakılmış durumda. Mutfak alanda da tabi yerlerde seramik çalışmamız bulunuyor. Burada da gayet güzel bir avize kullanılmış. Hemen giriş kattaki ilk odamızda devam edelim. Burada giriş kattaki odamızdayız. Çift kişilik bir yatak kullanılmış burada. Yerlerde seramik çalışmamız, tavanda spot aydınlatmalarımızı ve bir tane avize görüyorum. Yatak başlık yerimizde prizlerimiz konumlandırılmış durumda. İki tane de aplik lamba bırakılmış yatak başlığı için. Dolabımız tam karşıya konumlandırılmış. Yine klimamız da takılmış durumda. Buraya da televizyon koymak isterseniz uydu çıkışları da burada bırakılmış durumda. Dışarıda bahsetmiştik. Burada da veranda alanına çıkış yapabileceğimiz boydan pencerelerimiz bulunuyor. Şimdi üst kata odalarımıza doğru geçelim. Toplamda 4 tane yatak odası gezeceğiz. Bir tanesini gezdik. 3 tane de yatak odamız yukarıda bulunuyor. Basamak aydınlatmalarımız led olacak şekilde yapılmış. Basamaklarımız mermerle kaplanmış. Burada yukarıda geniş bir koridor alanımız bulunuyor. Toplamda 3 yatak odamız, bir tane de genel kullanım banyo lavabomuz var. Yine dediğim gibi burada da gayet geniş bir koridor alanımız var. Tavanda da sarkık avize kullanılmış. Şöyle hemen genel kullanım banyo lavabomuzdan başlayalım. Arka cepheye koymuşlar burayı. Burada bir duş yerimiz var. Şöyle hemen gel istersen bu duş yerini de gösterelim. Gayet geniş bir duş alanımız var. Burada havalandırma penceremiz takılmış. Gömme rezervuarımız, Vitra marka gömme rezervuarımız var. Burada da Hilton lavabomuz bulunuyor. Havlularınızı koyabileceğiniz bir alanınız var. Hemen burada da Beko marka çamaşır makinesi konulmuş. Yerlerde ve duvarlarda da dediğim gibi porselen seramik çalışmamız bulunmakta. Gayet geniş bir koridor alanımız var demiştik. Burada ebeveyn için tasarlanmış bir yatak odamız var. Burada diğer yatak odamız, çocuk odamız da tam karşıda. Şöyle başlayalım buradan o tarafa doğru gidelim. Burada iki tane tek kişilik yatak bırakılmış. Yine klimamız takılmış durumda. Tavanda spot aydınlatmalarımız ve ortada da güzel bir avizemiz var. Yerlerde seramik çalışmasını görüyoruz. Arka cepheye bakan burada bir tane ufak mini bir balkonumuz da bulunuyor aynı zamanda. Yine oda genişliğimizde standart genişlikte gayet geniş kullanışlı bir odamız var burada. Dolap da hemen buraya konumlandırılmış durumda. Burada ön cepheye bakan bir tane de Fransız balkonumuz bulunuyor. Hemen burada ebeveyn için tasarlanmış yatak odamızdayız. Gayet geniş kullanışlı, ebeveyn banyolu, jacuzzi'li güzel bir ebeveyn odamız. Çift kişilik bir yatağımız var burada. Yerlerde seramik çalışmamız var. Tavanda spot ve led aydınlatmaları görüyoruz. Yatak başlık yerine iki tane gece lambası bırakılmış. Prizlerimiz de yine düşünülmüş durumda. Ön cepheye bakan bir Fransız balkonumuz var.
Hemen burada da dolabımız da tam karşıya düşünülmüş. Burada ebeveyn banyomuzdayız. Giriş kapısını cam yapmışlar böyle. İçerisinde gayet geniş bir iki kişilik jacuzzi'miz bulunuyor. Hemen havalandırma penceresi de burada bırakılmış. Masajlı güzel bir jacuzzi burada düşünülmüş. Hemen burada Vitra marka gömme rezervuarımız ve Hilton lavabomuz bulunuyor. Son yatak odamıza, dördüncü yatak odamıza geçelim. Ardından videomuzu yavaş yavaş bitirelim. Burada misafir için kullanabileceğiniz bir çift kişilik yatağın da içerisinde bulundu. Misafir odası diyebiliriz buraya. Bir tane çift kişilik yatağımız dediğim gibi burada var. Klimamız takılmış. Yatak başlığı için iki tane gece lambası düşünülmüş. Prizlerimiz de bırakılmış durumda. Yerlerde seramik çalışmamız, tavanda spot ve ortada da güzel bir avizemiz bulunuyor. Hemen tam karşında dolabımız L şeklinde burada yapılmış durumda. Hemen onun yanında da ön cepheye bakan balkonumuz bulunuyor. Burada gayet geniş ve kullanışlı balkonumuz var. Bahçe takımımız konulmuş durumda buraya. Villamız cadde üzerinde. Efeler Mahallesi'ndeyiz. O yüzden bahçe duvarlarımız gayet yüksek yapılmış. İzole hale getirilmiş villamız zemin katı. Tabii üst katta yine burada cadde manzaramız bulunuyor. Çevrede villaların yapılaşmanın gayet yoğun olduğu bir bölgedeyiz. Efeler Mahallesi'nin merkezinde diyebiliriz. Çarşıya, pazara, sağlık ocağına yürüme mesafesinde bulunuyor villamız. Dediğim gibi 400 metrekare arsa içerisinde 4+1 açık mutfaktan oluşuyor villamız. Müstakil havuzlu, özel otopark alanına sahip, geniş peyzaj kullanım alanları bulunuyor villamızın. Villamızın fiyatı 21 milyon 500 bin TL. Bu fiyat üzerinden pazarlığımız bulunmakta. Bu villayı canlı görmek isterseniz sol üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sizin fikirleriniz de bizim için çok değerli. Villa ile ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, Altınkum Emlak YouTube kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.